Yüreği pas tutmuş, iyilikten haberi olmayan, kendisiyle bile kavgalı, samimiyetsiz, gerçek kişiliğini saklayan, etrafına negatif enerji veren, yüzü maskeli başarıya, güzelliğe, berekete, iyiye düşman kıskanç, yetinmeyi bilmeyen, şükretmekten haberi olmayan aç gözlü insanlardan uzak durmak, çok uzak durmak lazım. Nokta misafir olduğumuz bu dünyada en büyük huzur yüzlerini güldürdüğünüz insanlardır. En değerli olan da kendi içimizi temizlemek. Yasal uyarı, içeriğin kopyalanması yasaktır. İçerik, sadece G C'ye link verilerek kullanılabilir. Bunun dışında kopyalayanlar hakkında kanuni işlem yapılacaktır. Adblock test.